Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayaller ve gerçekler yapacağız. Hadi iyi seyirler. Hayaller. Oğlum, lan, lan, mega kutudan on yazdı, on yazdı, on yazdı, on yazdı, on yazdı. Bakalım. Crow çıktı, Crow çıktı. İlkinden Crow. İkinci Leon. Üçüncü sahne. Dördüncü Spike. Beşincisi ne? Amber. Lan tüm efsaneler çıktı. Gerçekler. Aha şöyle bir tane savaş kutusu var ya, kesin savaş kutusunda bir Crow çıkacak. Bakalım. Bir şey çıkmadı. Bir tane de mega var, onu açalım.
Merhaba. Bunun ismi ne?
Bir tane daha mega kutumuz var. Mega kutuyu da açalım.
Ya Minecraft açılmıyor. Ben hiç oynamadım.
beş yaptı. Yok. Nasıl çıkacak karakter, nasıl çıkacak? Şansıma bakalım. Şansıma bakalım. Niye sıfır nokta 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 bir mi? Bir de bu Ender'in şansı. Tekrardan hayaller. O şöyle bir seferde P U B G'ye girdim. P U B G'ye. Bakalım oynayalım. Hı. Aha. Aha. İstediğim kostüm. Hem de kırmızı. Allah, kırmızı kostüm. Kırmızı kostüm. Kırmızı kostüm. Tekrardan gerçekler. Hadi ya, malzeme son. Bu sefer yetmiş sekiz U C'lik bir tane şey vardı. Onun ismini unuttum ya. Onu açayım bari. Hadi hadi. En kötüsü çıktı. En kötüsü çıktı. En kötüsü. Bu nasıl oyun? O kadar para harcadım. Babam şimdi beni dövecek. Para harcadım o kadar. Babam beni dövecek. Sadece bunun için mi en kötü şey için harcadım ben parayı. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler ve diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Diğer videolarımı da like atın ve biraz birkaç gündür video atmıyorum, özür dilerim. Hatasım yoktu diyemiyormuşum. Video atmayı unuttum. Mobizen silindi. Biz de normal yükleme. Biz de normal çekiyoruz işte. Öğrendik. Hadi görüşürüz.